mı dondu? Ya arkadaşlar her fondöten sivilce yapıyor. Ama şöyle yapın. Ya mesela fondöten yüzünüzde çok fazla durmasın. Mesela ben makyajı yapıyorum. Video çekiyorum. Ondan sonra da yüzümü temizliyorum. Yüzünüzü temizlemezseniz sivilce yapar ama yüzünüzü güzel temizlerseniz sivilce yapmaz. Aklınızda bulunsun. Mesela makyaj uyumayın. O hatayı ben çok yaptım. Sonra yüzüm rezil oldu. Şu an elimden geldiğince makyajla uyumamaya çalışıyorum. Çok yorgun olsam bile mesela makyajımı silip yatıyorum. Ben dostluklarıma davet atacağım şimdilik. Ela teşekkür ederim. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Böyle herkese yolluyorum. Yayını paylaşalım mı? Ben yüz tüylerimi almıyorum arkadaşlar. O kadar ya ben bakın her şeyi sallamayın ya gerçekten. Her şeyi bu kadar takıntı haline getirmeyin valla. Çünkü ya ben o kaş usturasıyla yüzün alınmasını ya herkes yani söylüyorlar mesela hani tüylendirmiyor işte saç çıkmıyor falan vesaire vesaire. Onlar da çıkmaz pat diye size çıksa yani mesela. Çünkü herkesin cilt yapısı farklı. Ben çok korkuyorum o yüzden yani. Hiç de denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. Hatice ablacığım teşekkür ederim. Hiç denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum.